Bir varmış, bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış, gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin, dövünün, sonu yok, sonu yok, sonu yok. Bir varmış, bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış, gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Birden daha çok eksik var. Sevinin, dövünün, sonu yok. Anlat yollar buzul, haber kuzum, attım tuzu. Yol çok uzun, bitmez hüzün, yaz kış güzün. Bazen olur, kalmaz huzur. Bazen güzel, bazen kıyak, bazen özel, bazen de kalp, her şeyi unut. Aynı Neron gibi yerken üzüm. Ye, kürküm ye, gündüz güneş tam üstümdeyken gecem karanlık hep hüznümle. Zihnimde dönen bin cümle, üstüncü hela bir zümre. Plan yapar at üstünde, tren geçer gibi üstümden. Beynimi eritti tüm gündem. Hadi gel yavrum lütfen sen, bana gel yavrum lütfen lan. Bana bir baksan lütfetsen. Hareket başlattım sen çek, hareket başlatsın sen çek. Ben helikopterden poz versem ya da bir mektup göndersem. Al zayıf rakip ancak fazla bekleme taşlak. Bana kalsa sırf yazmak şart bak, hep dilim geçer matkap. Ay var çatlak bak, kaptan kaçar teker patlak. Olay aynı anda fark atmak, bin takla atmadan anlat yeniden. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Oyna. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Anlat, anlatmışlar. Karanlıklarda anlaşmışlar. Pervasızca devran döner karanlıklaşmışlar. Çok hızlı gitmiyor fayton, her zaman her yerde my on. Kimin kalbinde var sensör, kimin kalbinde var sensör. Bir yanlışlık var, bir sersemlik, bir sarhoşluk var. Hep kaybolmuşlar, bir korkutmuş, bir yok olmuşlar. Yazdıkça yetmiyor sayfa, aldıkça yetmiyor fayda. Fayda, ışık hiç sönmüyor yeniden. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim Saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Oyna. Bir varmış bir yokmuş, hep bir eksik saymışlar. Gün batmış gün doğmuş, bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Anlat. Bir varmış bir yokmuş. Bir bir döktüm yaprakları. Kendim saydım baktım zaten birden daha çok eksik var. Sevinin dövünün sonu yok. Anlat. Selamlar İzmir. İşte arkadaşlar Ege Denizi bu. Dünyanın en güzel deniz manzarasına bakıyorum şu anda. Nazar değmesin sizlere. Çok şanslıyım o yüzden burada olduğum için. O zaman.